Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC Coin hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz dün Terraport üzerinde LUNC Coin çalınma işlemleri gerçekleşmişti. Bunlarla ilgili yeni açıklama geldi. Bunu sizlerle paylaşacağım. Ayrıca önümüzdeki günlerde LUNC Coin'de yükseliş görebilir miyiz? Ne gibi durumlar olabilir? Bunları da yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Dilerseniz ilk olarak LUNC'taki genel tablodan başlayalım. Habere geçmeden önce hemen kısaca sizlere M X C borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum arkadaşlar. Kısa süreliğine bizim linkimizde kayıt olan herkese yirmi dolarlık e, bir bonus veriyorlar arkadaşlar. yirmi dolar nereden baksanız dört yüz lira ediyor. Aynı zamanda gün içerisinde vadeli işlem de yaparsanız beş M X'te öyle kazanıyorsunuz. Şu anda beş M X yaklaşık on dolar yapıyor. Toplamda otuz dolarlık bir getiri elde etmiş oluyorsunuz. Sadece bizim linkimizle kayıt olmanız yeterli oluyor. Bu da yaklaşık olarak otuz dolara e, yakın bir getiri sağlıyor. E, yaklaşık altı yüz lira gibi herhangi bir şey yapmadan bir getiri sağlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Son yirmi dört saatte LUNC Coin'de hacim olarak biraz artış görüyoruz. Fakat genel piyasalardaki artışa bakacak olursak yüzde sekiz nokta doksan altılık hacim artışı gerçekten çok az diyebiliriz. kırk altı milyon dolarlık bir hacim var. Gerçekten çok az diyebileceğimiz seviyeler. Yani Bitcoin'de yüzde yüzlük bir hacim artışı var neredeyse. Onunla kıyasladığımız zaman yüzde dokuzluk bir artış ve kırk altı milyon dolar gerçekten az diyebileceğimiz seviyeler. Fiyata baktığımız zaman yüzde sıfır nokta altmış dokuzluk yükseliş görüyoruz. Bitcoin karşısında yüzde beş nokta on beşlik, Ethereum karşısında yüzde iki nokta kırklık düşüşler gözüküyor. CoinMarketCap sıralamasına baktığımız zaman altmış beşinci sıraya gerilemiş durumda. Dolaşıma da yaklaşık bir milyarlık bir arz, bir, bir buçuk milyarlık bir arz eklemesi gerçekleşmiş durumda. Belki stake işlemlerinden geldi, belki başka yollarla geldi, tam olarak bilmiyoruz. Fakat dolaşıma da arz eklenmiş olduğunu söyleyelim. Ee, şimdi hızlı bir şekilde hemen e, Terraport e, hakkındaki haberimize geçelim. Şimdi dün hacklenmeden sonra bu şekilde bir paylaşım geldi. Ne yazık ki son birkaç saattir içinde bir bilgisayar korsanı Terraport'taki likidite havuzlarını boşalttı. Şu anda topluluk üyeleriyle ve büyük borsalarla çalışarak bu fonların mümkün olduğunca çoğunu güvence altına almak ve cüzdanları kara listeye almak için çalışıyoruz. Tüm fonlar izlendi. Sabrınız için teşekkür ederiz. Sizi birazdan bilgilendireceğiz diye bir paylaşım yaptılar. Fakat e, ondan sonra e, bir açıklama daha geldi. Şuna da hemen bakalım. Ne yazık ki evet, en son yapılan buymuş. Çok pardon. E, en son yapılan paylaşım da bu. E, ne yazık ki onun dışında bir e, paylaşım yapılmadı Terraport tarafında. E, şimdi çok fazla yorum geldi bunun altına. Özellikle LUNC topluluğunun önemli insanlarından, e, örneğin mesela Zaradar e, biliyorsunuz bir e, yorum yaptı bunun altına. Hemen bunu da e, çevirelim. Belki de geçen hafta sana teklif ettiğim güvenlik incelemesini kabul etmeliydin diye bir e, yorum yapmışlar altına ki çok fazla da zaten altına o şekilde yorumlar geldi. Neden güvenlik önlemi almadınız? Neden e, güvenlik incelemesi yaptırmadınız diye çok fazla yorum geldi ki haklılar da. E, madem böyle işte güvenlik açıkları var. Çok fazla çünkü elinde e, LUNC vardı yani Terra'nın, Terraport'un içerisinde. E, Terra ağını bağlıyorsunuz. Kendi cüzdanlarınızı bağlıyorsunuz. Çok fazla bu sebeple LUNC kaybı yaşanmış oldu. E, hiç mi yani güvenlik açığını kontrol eden bir mekanizma yok? Yani insanlar gerçekten haklılar bu konuda. E, sonrasında e, bugün yeni bir açıklama geldi arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşayım. Gece saatlerinde yapıldı bu paylaşım. E, onarım ve yeniden inşa inşayı araştırmaya devam ediyoruz. Ancak kısa vadede yatırımcıların ve kullanıcıların Terraport cinsinden fonlarının iade edilmesini sağlamaya odaklanıyoruz. C Z Binance, Binance, M X C Global ve KuCoin'de e, çok fazla yardımcı oluyor ve önemli fonlar bloke ediliyor diye bir paylaşım yapılmış ki e, dün C Z herhangi bir aktarım gerçekleşmedi dedi Binance'e. Fakat burada Binance'in de yine destekleri olduğunu görüyoruz. Yani bu şekilde açıklama yapmışlar ki e, herhangi bir şekilde Binance'e aktarım olmasa bile C Z bu konuda gerçekten çok çalıştı. Yani araştırma yaptılar, kendi ekibini yönlendirdi. LUNC C Z için zaten önemli çünkü e, çok fazla yatırımı var LUNC'a. iki buçuk milyarlık elinde LUNC, e, çok pardon iki buçuk trilyonluk elinde LUNC tuttuğu söyleniyor. E, bunun yanı sıra LUNC topluluğuna da çok fazla önem veriyor. Yakımlar biliyorsunuz hala devam, devam ediyor. E, bunların hepsini birleştirdiğim zaman aslında desteğini esirgemeyeceğini zaten herkes biliyordu. Fakat yine de bu şekilde destek vermesi çok önemliydi. E, C Z ve Binance'in yanı sıra işte M X C Global ve KuCoin'den de destekler gelmiş. Bu borsaların da yine LUNC'a, e, en azından LUNC mağdurlarına e, destekte bulunduklarını söyleyebiliriz. Terraport neydi? Ona bir bakalım isterseniz. Terraport arkadaşlar e, DeFi platformu oluşturulmuştu. Terra zinciri üzerinde bir Terra ağı oluşturulmuştu. E, çok pardon Terra e, Terra Classic platformu oluşturulmuştu. DeFi platformu oluşturulmuştu. E, bunun üzerinden e, Terra satın alıyordunuz. Bu satın aldığınız Terra'larla da işte LUNC yakımı gerçekleşiyordu. E, on beş milyarlık LUNC, yanılmıyorsam beş nokta beş milyonluk bir e, U S D C çalınma işlemi. Bir de belli bir miktarda yine Terra çalınmıştı arkadaşlar dün. Ee, şimdi bunların hepsini topladığımız zaman çok büyük meblağlar yapıyor. Bunların işte parça parça bölünüp başka borsalara aktarılması söz konusu ki e, bazı borsalarda işte az önce okuduğumuz gibi desteklerini açıklamışlar. E, şu anda durumlar böyle arkadaşlar. Yeni bir güncelleme yayınlayacağız demişlerdi. Fakat herhangi bir güncelleme şu anda yayınlanmamış. En son işte az önce e, bu paylaştığımız e, şey açıklanmış. Terra üzerinden, Terra üzerinden açıklanmış. Burada da C Z'ye, Binance'e ve işte M X C Global ve KuCoin'e teşekkür ediyorlar. Ee, çok daha açıklayıcı, çok da detaylı bir paylaşım yok diyebiliriz. Şimdi genel olarak LUNC'ta durumlar bu şekilde arkadaşlar. Fiyat çok ilerlemiyor, piyasa ilerliyor. Piyasanın aksine LUNC çok stabil bir şekilde ilerliyor. Hacim de gelmiyor. Ee, çok garip bir şekilde ilerleyiş görüyoruz. Onun dışında işte hacklenme olayları, Do Kwon'un tutuklanma olayları derken tamamıyla bir kaos içerisinde bulduk kendimizi birkaç gün içerisinde. Umarım kısa sürede bu LUNC'taki durumlar düzelir ve gerçekten yükselişler yaşayabildiğimiz günlere tekrardan dönebiliriz. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.